İlçemizin yaklaşık dört yüz kişiye istihdam sağlanması öngörülen önemli bir sanayi yatırımının hayata geçirilmesine yönelik olarak yürütülen çalışmalar hakkında Kovancılar kamuoyunu, kamuoyunu bilgilendirme ihtiyacı doğmuştur. Söz konusu yatırım süreci başta Sayın Milletvekilimiz Ejder Açıkkapı olmak üzere milletvekillerimiz tarafından yakından takip edilmektedir. Sayın Açıkkapı'nın Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mehmet Fatih Kaçlı ile bu yatırım üzerinde üç ayrı görüşme gerçekleştirmiş olması Kovancılar'a verilen önemin ve yatırımın sahiplendiğinin açık bir göstergesidir. Bu süreçte milletvekilimiz Sayın Ejder Açıkkapı ve Semih Işıkver başta olmak üzere sürece destek veren tüm milletvekillerimize Kovancıların ekonomik kalkınmasına sundukları katkılardan dolayı teşekkür ediyoruz. İlçemizde daha önce faaliyet göstermiş ancak hali hazırda atıl durumda bulunan bir fabrikanın yeni bir yatırımcı tarafından devralınarak yeniden üretime kazandırılması hedeflenmektedir. Bu kapsamda mevcut teşvik mevzuatından kaynaklanan bazı hukuki düzenleme ihtiyacı bulunduğu bilinmektedir. İlgili bakanlık nezdinde sürdürülen temaslarla bu hususların hukuki zeminde çözüme kavuşturulması ve yatırımın önünün açılması yönündeki çalışmalar milletvekillerimiz tarafından devam etmektedir. Söz konusu yatırımın hayata geçirilmesi ilçemiz esnafı açısından ticari hareketliliğin artması, gençlerimiz açısından kalıcı istihdam imkanları, Kovancılar açısından ise üretim, gelir ve ekonomik canlılık anlamına gelmektedir. Bu yatırımın faaliyete geçmesiyle birlikte yalnızca istihdam sağlanması değil, hizmet, ticaret ve yan sektörlerle birlikte ilçemizin ekonomik yapısının güçlenmesi hedeflenmektedir. Bizler Kovancılar İş Adamları Derneği olarak bu yatırımın Kovancılar'a kazandırılmasını güçlü şekilde desteklediğimizi, süreci yürüten ve katkı sunan tüm yetkililerin yanında olduğumuzu kamuoyuna saygıyla bildiririz.
Başkan Gıda güvenilir lezzetin adresi, doğallığın, tazeliğin ve kalitenin buluştuğu yer, Başkan Gıda. Sofralara güvenle ulaşan ürünler, her gün taze, her zaman uygun fiyatla. Gimdes helal kesim sertifikalı Erpiliç, H C P koşullarında üretilen Has Erpiliç, lezzetiyle fark yaratan bolca hindi, doğallığıyla öne çıkan Torku ürünleri, katkısız ülkem süt ve süt ürünleri, aromasıyla büyüleyen Ruby kahve ve eşsiz Şekeroğlu baharatları ile kaliteyi her pakette sunuyor. Her ürün, güvenin ve hijyenin garantisiyle Başkan Gıda Fabrika satış mağazasında sizleri bekliyor.
Çünkü her piliç er piliç değildir, her lezzet Başkan Gıda kalitesiyle tamamlanır. Telefon iletişim sıfır beş yüz yedi altı yüz sekiz yirmi üç sıfır dokuz. Başkan Gıda tazeliğin, doğallığın ve güvenin markası.